Değerli Uşaklı hemşerilerimiz, bugün sizlere Uşak Merkez Elmalıdere Mahallesi üç bin dokuz yüz yetmiş altı ada üç parselde bulunan Barış Battal Aile Sağlığı Merkezi'nden sizlere sesleniyorum. Uşak'ımıza hizmet etmeye, yatırım yapmaya devam ediyoruz. Buradaki aile sağlığı merkezimiz yetersiz olduğu için hem hekim sayısını arttırmak hem de binayı daha fazla büyütmek için buraya yeni bir aile sağlığı merkezi yapmak için planlar yaptık. iki bin yirmi dört yılında Sağlık Bakanlığımız yatırımı aldı. iki bin yirmi dört Temmuz'unda da ihalesi yapıldı. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört yılında ihale kesinleşti ve yer teslimi yapıldı. Allah müteahhit otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde kazı çalışmalarına başlandı. Bu kazı çalışmalarına ve planlara başlanmadan önce Uşak İl Sağlık Müdürlüğümüz belediyeye burada altyapı ile ilgili herhangi bir tesis olup olmadığını sordu ve hiçbir tesisimiz yok dediler. Ama kazı çalışmalarımıza başladığımızda şunu gördük. Tam, e, arsanın orta yerinden yetmiş santimetre çapında Uşak içme suyuna ait bir irsale hattının buradan geçtiğini tespit ettik ve kazı çalışmalarını durdurduk. Hani gençlere devlet hastane yapamıyorsa bana haber versin ben yaparım diyen bir Uşak Belediye Başkanımız var ya, o başkana İl Sağlık Müdürlüğümüz bu irsale hattının aşağı yukarı yüz, yüz elli iki yüz metrelik kısmının, e, on beş yirmi metre ileriye taşınması yönünde yazılar yazdı. Maalesef herhangi bir cevap alamadım. Sonra bir toplantıda Belediye Başkan Yardımcısı Reyhan Aydın Hanım'la, e, bu konuyu görüştüm. Dedi ki vekilim biz buna yardımcı olalım. Ama aradan neredeyse dört ay geçti, herhangi bir cevap alamadık. Ve en sonunda da tam bu beş buçuk ay sonra ve dediler ki biz bunu yapamayacağız. Oysa buradaki irsale hattını taşımak tamamen belediyenin görevidir. Ve dolayısıyla da bunu İl Sağlık Müdürlüğü'nün veya Sağlık Bakanlığı'nın yapması uygun değildir ve Sayıştay'da izin vermez. Ve belediye başkanı şu argümanları ortaya koyabilir. Belediyenin parası yok, borç yok diyebilir. Bu tamamen yanlış. Çünkü neden? Uşak Belediyesi'nin borcu bütçesinin dörtte biri. AK Parti iktidarında Mehmet Çakın Belediye Başkanı olduğu zaman borç bütçesinin iki katıydı. Ve dolayısıyla da bu pencereden baktığın zaman neredeyse borçluluk oranı sekizde bire düşmüş ve Uşak çok borçlu belediyeler arasında da yer almamaktadır. Ben tabii ki şunu esefle kınadığımı söylemek isterim. Şimdi siz millet için yapılacak aile sağlığı merkezinde irsale hattının taşınmasına para ayırmayıp diğer taraftan kazan için bir sürü para ayıracaksınız. MasterChef diye bir program için para ayıracaksınız ve bu millet için gerekli olan yerlere para ayırmayacaksınız. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e sesleniyorum. AK Parti iktidarlarında otuz beş kilometre uzaktan getirilen irsale hattının bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu Uşak Belediyesi'nde bunun sadece yüz elli iki yüz metrelik kısmı on beş yirmi metre öteye taşınamamaktadır. Aradaki fark budur. Burada tabii ki bunu Uşak Belediyesi'nin gücü yetmiyor dediğini söylüyor belediye başkanı. Oysa bunun maliyeti çok yüksek bir şey değil. Eğer bunu Özgür Özel, diğer belediye, büyükşehir belediyelerinin çoğu bunlarda. Onlarla beraber de bunu yapamayacaklarsa bize bildirsin, biz başımızın çaresine bakalım diyorum. Bu konuda vatandaşlarımızı bilgilendirmek istedim. Asla yatırımlara engel olunmaması lazım. Her kurum kendi üzerine vazife olan işleri yapması lazım. Ve dolayısıyla da bizim temel amacımız vatandaşımıza hizmet etmek ve şehrimize yeni e, hizmetler getirmek ve bu yönde biz şimdiye kadar çalıştık. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Herkesi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.